Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Meryem. Bugün on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba. Bu yayınımızda Almanya'da ve Almanya'nın uluslararası politikadaki yansımalarına dair güncel gelişmelere göz atacağız. Öyleyse başlayalım. İlk olarak Der Spiegel'dan dikkat çeken bir haber, Almanya'nın komşusu Polonya, Ukrayna sınırındaki hava sahasında Rusya'ya ait olduğu düşünülen insansız hava araçlarını vurduğunu açıkladı. Polonyalı yetkililer bu saldırıyı bir saldırganlık eylemi olarak nitelendiriyor. Hatırlayacak olursak Rusya ile Ukrayna arasındaki savaştan kaynaklanan gerilim tüm bölgeyi etkiliyor. Polonya'nın bu adımı hem savunma stratejileri açısından hem de Avrupa genelindeki güvenlik tartışmalarında yankı bulacak gibi görünüyor. Başka bir uluslararası konuya geçelim. Yine Der Spiegel'da yer alan bir habere göre İsrail, Hamas liderlerini hedef aldığı bir saldırıyı Katar'ın başkenti Doha'da gerçekleştirdi. Bu gelişme İsrail'in uluslararası hukuku görmezden geldiği eleştirilerini beraberinde getirirken saldırının Gazze'deki rehine durumları ve sivil halk üzerindeki etkileri de tartışılmakta. Bu haber İsrail-Filistin sorununda gerilimin azalmadığına dair bir gösterge olabilir. Şimdi bazı Almanya içi haberlere bakalım. Deutsche Welle'de çıkan bir habere göre Bavyera Eyalet Başbakanı Markus Söder, aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi yani A F D'nin yükselmesinin Almanya'nın istikrarını tehlikeye atabileceğini söyledi. Söder, halkı bu sorunu küçümsememeleri konusunda uyarıyor. A F D'nin son anketlerde artan desteği özellikle mülteci politikaları ve Avrupa Birliği karşıtı söylemleriyle baskı yaratıyor. Söder'in açıklamaları Almanya'da yaklaşan yerel seçimler öncesinde siyasi hava üzerindeki tansiyonu bir kez daha yükseltti. Yine Almanya'dan başka bir habere geçelim. Muhafazakar politikacılar Suriyeli sığınmacıların ülkelerine dönüşlerini teşvik etmek için yeni adımlar atılması gerektiğini belirtiyorlar. Bu konudaki tartışmalar Bundestag'da Covid on dokuz pandemisine yönelik uygulamaları araştırdığı dönemde yoğunlaşmış durumda. Hem mülteci konusu hem de pandemiye dair alınan kararların etkileri Almanya siyasetinde bu haftada sıkça konuşulacak gibi görünüyor. Son olarak Almanya'dan ilginç bir dava haberi. Deutsche Welle'nin bildirdiğine göre Budapeşte'deki bir aşırı sağcı grup toplantısını saldıran Alman bir kadın dokuz yıl hapis cezasına çarptırılabilir. Bu haber Almanya'da aşırı sağa karşı duruşta hukukun sınırlarının ne olması gerektiğiyle ilgili tartışmaları da beraberinde getirdi. Evet sevgili dinleyenler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Radyoların en fasonunda Almanya gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.